Evet sevgili izleyiciler, şu anda Avrupa Kickbox Şampiyonası'ndayız ve karşımızda başkanımız var. Buyurun, ifadelerinizi alalım.
Öncelikle siz basın mensubu arkadaşlarımıza kickboksa vermiş olduğunuz bu değerden dolayı çok teşekkür etmek istiyorum. Burada sizin de bildiğiniz gibi yirmi beş Ağustos üç Eylül tarihleri arasında Avrupa Gençler, Yıldızlar ve Çocuklar Kickboks Şampiyonası yapılıyor. Ve yaklaşık otuz sekiz ülkeden üç bin üzerinde katılımcı var. Bu da kickboks tarihinde bir ilki ve aynı zamanda bir rekoru kırıyoruz burada. Burada çok büyük bir milli takımımıza, Türk, Türkiye Kickboks milli takımımıza katıldık. Çocuklarımıza şu anda çok çekişmeli mücadeleler yapıyorlar. Hakikaten madalya mücadelesi veriyorlar. İnşallah bu haftanın sonunda, sonunda da milletimize madalyalara doğru bir hafta sunarak milletimize armağan edeceğiz. Tabi bu arada otuz Ağustos Zafer Bayramımız da kutlu olsun. Bunu da söylemek istiyorum. Ee, sö- söyleyeceğim sözler bunlardan ibaret. Ayrıca bu arada yine İstanbul'da şu anda e, gerek profesyonel hakem semineri, gerekse vize semineri, gerekse menajerlik semineri yapıyoruz, gerekse terfi sınavları yapıyoruz. Ben buraya da katılan arkadaşlarımıza ve Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin milli takımımıza da ayrıca başarılar dilemek istiyorum.